Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere muhallebili kiraz tatlısı yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bir tabak kadar kirazım var. Tenceremin içerisine alıyorum. Bir su bardağı da su ekliyorum içerisine. Yaz aylarının muhteşem bir tatlısı, çok hafif ve e, lezzetli bir tatlı oluyor arkadaşlar. Muhakkak deneyin diyorum. Daha sonra arkadaşlar içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Ocağımızın altı yanıyor şu anda arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi un ekliyorum. Bir yemek kaşığı olacak kadar un ekledim. Karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Yarım su bar, yarım çay bardağı da şekerimiz var. Onu da unutmayalım. Hemen ekliyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz arkadaşlar. Benim çok severek yaptığım bir tatlı bu. Çok da lezzetli oluyor. Çok da seviyorum. Deneyin mutlaka arkadaşlar. Hemen buradaki malzemeleri görüyorsunuz. Daha önceden hazırlamış olduğum malzemelerim var. Burada kirazlarımız güzelce kaynayıp kıvam almaya başlayacak. Biz de isterseniz sizinle tatlımızın muhallebisine geçelim. Kirazlarımız burada kaynamaya başladı. Biz de hemen yan tarafta muhallebiye geçiyoruz. Gördüğünüz gibi tencerenin içerisinde iki su bardağı süt var arkadaşlar. İçerisine üç yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve de e, yarım su bardağından bir parmak fazla şekerim var. Onu ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Topaklanmaması gerekiyor. Pürüzsüz bir kıvam alması gerekiyor arkadaşlar.
Güzelce hızlı hızlı karıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kirazlarımız burada kaynamaya başladı yavaş yavaş. Onları on beş dakika boyunca kaynatacağız. Evet arkadaşlar, bir kenarda da muhallebimizi yapıyoruz. Ara ara karıştırmaya devam ediyoruz topaklanmaması için. Bu çok önemli. Evet arkadaşlar, bakın güzelce kirazlarımız kaynıyor. Muhallebimiz de pişti. Ve diğer malzemelere geçiyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kirazın kıvamı güzel oldu. Biraz daha kaynamaya devam edecek. Evet arkadaşlar, kirazlarımız pişti. Kıvamını aldı. Bakın şu şekilde olması gerekiyor kıvamı. Size de gösterdiğim gibi. Bardaklarımızı aldık. Ben bu tatlıyı bardakta yapacağım. Çok daha gösterişli ve güzel oluyor bence. Bir yemek kaşığı kadar kirazdan, kirazdan ekledim arkadaşlar. Şöyle küçük bir kepçem var. Bir kepçe kadar da içerisine muhallebimizden döküyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebimizi döktük. Diğer bardağa da aynı şekilde işlem yapıyoruz. Döküyoruz muhallebimizi. Benim kepçem küçük, iki kepçe olacak kadar. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar arkadaşlar. Evet, muhallebilerimizi döktükten sonra üzerine kirazlarımızı ekliyoruz. Kıvamı çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Evet, kirazlarımızı döküyoruz. İkisi birbirine çok yakışıyor gerçekten. Lezzeti harika oluyor. İki bardağımızı da kirazlardan ekledik güzelce.
Şimdi arkadaşlar tekrardan muhallebi dökeceğiz üzerine. Tam bir yaz tatlısı diyebilirim. Harika, lezzetli ve çok hafif bir tatlı. Diğer bardağı da aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle üzerini güzelce düzleştirelim arkadaşlar. Ve son olarak da üzerine daha önceden e, robottan geçirmiş olduğum pötibör bisküvilerim var arkadaşlar. Onlarla güzelce süslüyorum üzerine. Ortasına koymadım çünkü e, hamur gibi oluyor. Hani en üstte kaldığı zaman daha böyle çıtır çıtır daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tabii siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, bol bir şekilde bisküvilerimizi üzerine koyduk. Ve de fındıklarla güzelce üzerini süslüyoruz. Fındıklar da ayrıca çok güzel bir lezzet katıyor. Şimdi diğer bardağı da aynı şekilde fındıklarla süslüyoruz. Ve de son olarak kirazlarla süsledikten sonra arkadaşlar artık tatlılarımız sunuma hazır. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Lezzeti de çok güzel oldu. Mutlaka tavsiye ediyorum denemenizi. Gerçekten çok hafif bir tatlı oluyor arkadaşlar. Diğer bardağı da göstermek istiyorum hemen. Rengi de çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar.